Evet değerli öğrencilerim, bu hafta 8. videomuzu çekiyoruz. Söz verdiğimiz gibi 24 tane videoda tamamlayacağız demiştik. Şimdi bu hafta arkadaşlar ilk defa öğreneceğiniz şeyler var. Es yani yarım değerinde sus, yarım bir dörtlüğün yarısı kadar sus, yani birin yarısı kadar sus anlamında, bir değerinin yarısı kadar sus anlamında. Yani sus bu kadar. Yani es. Fa diyez var arkadaşlar. Notayı fa diyez olarak kullanacaksınız. Fa'yı da natürel fa değil, bir yanındaki fa olarak kullanacaksınız. Burada da fa natürele dönüyor arkadaşlar. Buradaki notayı çaldığınızda natürel fa basacaksınız. Zaten si'yi, si notasını bemol 2 basacaksınız arkadaşlar. Şimdi solfejini okuyorum. Bu parçanın Uzun İnce Bir Yoldayım. Arkadaşlar 8. dersimizde Uzun İnce Bir Yoldayım adlı eserimizi çalacağız inşallah. Sus, fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 re, mi, fa, sol deyip en başa tekrar geliyorum arkadaşlar. Bir de okuyacağım yani. Es, fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, re. Burada arkadaşlar re, do, si, la var. Yani Van Karaman gibi düşünün arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ram, dararam, re, do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la yapabilirsiniz. İkinci sefer geldiğinizde yani la, la, re, mi, fa, sol değil de re, mi, fa, sol'ü başa gelmek için çalıyorduk çünkü. İkincisinde geldiğimizde çalıp bir daha geldiğimizde la, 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 la deyip söz kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Sus, do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, la. Tekrar es, do, re, re, do, si, la, yani Van Karaman. Burada da Van Karaman. Yani re, do, si, la, re, do, si, la. İki yerde de re, do, si, la var arkadaşlar. Burada da re, do, si, la var. Es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, la deyip en başa. Fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Bu şekilde solfejimiz arkadaşlar.
Şimdi bunu bağlamada çalacağım arkadaşlar. Bağlamada gördüğünüz fa diyezi yerini göstereceğim arkadaşlar. Yani re, mi, fa natürel idi. Şimdi hem bir yanındaki fa diyezi kullanacağız, hem de bir yerde fa natürele dönmüş olacak nota arkadaşlar. Çaldığım gibi. Yani sus dediğimde üst bam tele boş tele vuruyoruz. Sus veya kendi içimizde. Fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, mi. Bakın burada fa, mi, mi dediğimde burada natürele döndü. Tekrar yapıyorum orayı. Sus. Fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 re, mi, fa, sol. Tekrar ne yaptım arkadaşlar? La, la, re, mi, fa, sol dedim. En başa tekrar geri geldim. Fa, sol, sol, sol. Bu arada mızraplarıma da bakın arkadaşlar. Es, fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Şimdi es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, la. Es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, la. Es yaptım. Fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 re, mi, fa, sol, fa, sol, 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 fa, mi, sol, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Solfejimizle birlikte okuduk arkadaşlar. Şimdi bu haftaki arkadaşlar dersimiz bu. Videomuzu sona erdiriyoruz arkadaşlar. Bunun aynısını, benim çaldığımın aynısını çalmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Diğer derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.